Hepinizin belasını versin. Bir kadını durduramadınız ha?
Yenge!
Uzak Şehir yirmi beşinci bölümünde neler olacaktı? Sadakat bütün gerçekleri öğrenince Alya'yı evinden kovacaktı. Fakat Alya buna izin vermeyecekti. Alya Sadakat'e karşı karşı çıkacaktı. Alya ve Cihan arasında neler yaşanacaktı? Cihan hapisten çıkacaktı ve Alya'yı evden kovmayacaktı. Alya ise artık Cihan'a ilerideki bölümlerde aşık olacaktı. Nare ile Şahin evlenecek miydi? Nare Özkan'dan ayrılabilecek miydi? Zerrin ise hamileydi fakat bunu Kaya bilmiyordu. Kaya bunu öğrenince çok sinirlenecekti. Kaya babasıydı çocuğun ve Zerrin bunu Kaya'ya söylemeyecekti. Cihan ve Alya'yı sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.